İzmir'de Karşıyaka Devlet Hastanesi'nin acil servisinden habersizce çıkarak kaybolan yaşlı kadından 5 gündür haber alınamıyor. Evinde kriz geçiren 70 yaşındaki Ayşe Bilir, 112 acil sağlık ekibi tarafından hastaneye götürüldü. Yakınları da çok kısa bir süre sonra kendi imkanlarıyla hastaneye gitti. Bu arada nabız, tansiyon ve ateşi ölçülen Bilir, kimseye fark ettirmeden yalın ayak acil servisten çıkıp kayıplara karıştı. Ayşe Bilir'in bir süredir psikolojik tedavi gördüğünü belirten eşi Remzi Bilir, daha evvel de çok kez evden kaçtığını söyledi.
Almadılar. Biz de hemen oğlanla ambulansın peşinden, tabii onlar çıktılar, biz arabaya şey yaptı derken 1-2 dakika geçti galiba. Peşinden geldik. Buraya geldik, girdik. Hastamızın ayaklarını bağladığımız şeyle çarşaf şeyin üstünde duruyor acilde. Nerede hastamız? Hastanız gitti. Nereye gitti hasta? Dedim ya, psikolojik bir hastayı hasta sahibi gelmeden nasıl bırakırsınız?
Eşinin kaybolmasına tepki gösteren Remzi Bilir, müracaat etmediğimiz yer kalmadı diyerek sağlık görevlileri hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunacağını söyledi.
Suç duyurusunda da bulunduk. Çünkü o kadar şey ki bu personel hakkında suç duyurusunda bulunduk. Çünkü psikolojik bir hastayı hani bırakmaları mümkün değil. Ambulansa bizi almadılar. Bir kanun varmış, almıyorlarmış. Tamam dedik. Biz de peşinden gittik.
Bu arada yaşlı kadının kaçışı kameralara da yansıdı. Görüntülerde Bilir'in hastaneye ambulansla gelmesi ve daha sonra koşarak çıkıp kaçması kameralar tarafından kaydedildi. Görüntülerde Ayşe Bilir'in eşi Remzi Bilir'in koşuşturması da görülüyor.